Arkadaşlar misafirlere yer başkanım gel. Arkadaşlar şöyle alalım siz de mümkün olduğunca. Az geri çek onu, az geri çek. Zeyyar, şöyle arkaya doğru geçin biraz. Geçin, geçin.
Böyleyiz ya.
Geçin şöyle. Geçin, açılsın orası. Geçin. Ne haber Nevzat? İyisin. Başkanım hoş geldin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Artık başkanım diyoruz. Tek aday. Evet. Değerli basın mensupları, başkan adayımız ama tek aday olduğu için başkanımız diye hitap ediyoruz. Bugün tabii trafiği yoğun. Hemen onun için sohbete geçelim diyoruz. Sayın Başkanımızı 5 yıldır 2018'den beri Trabzonspor'un yönetimlerinde üst düzeyde ve son olarak da as başkanlığı düzeyinde görevler yaptı ve şampiyonlukta Sayın Ahmet Ali Ağaoğlu ile birlikte büyük bir pay sahibi olarak Trabzonspor tarihine geçtiler. Şimdi de alınan olağanüstü kongre kararı gereği Sayın Ertuğrul Doğan As Başkanımız <clears throat> başkanlığa talip oldu. Hem bu zor zamanda talip olmasından dolayı hem de bugüne kadarki hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyoruz kendisine. Elbette ki divan olarak camia adına beklentilerimiz hep olmuştur. Bütün adaylardan da bu beklentileri dile getirmekteyiz. Biz olağanüstü genel kurul kararı üzerine divan olarak bir toplantı yaptık ve siz basında haber olduğu gibi adaylardan bazı beklentilerimizi dile getirdik. Bu vesileyle Sayın Başkan huzurumuzdayken bunları bir kısmını yine camia adına dile getirmek isteriz.
Yönetim kurulu kendi tercihleridir, yapmışlardır. Başarılı olmalarını diliyoruz. Biz camia adına da, kurulumuz adına da Trabzonspor'un menfaatine olan her konuda yanlarında oluruz. Olduk, olacağız. Tek başına bir yönetim kurulunun camianın bu kadar sıkıntılı bir sürecinde belki zamanında yetmeyebilir, çözüm önerilerinde de sıkıntıları olabilir. Bu durumlarda da elbette ki fikirlerimizi söyleyeceğiz. Onlar da sorduğu <clears throat> zaman yine düşüncelerimizi arz edeceğiz. Bu Trabzonsporlu olarak hepimizin, tüm taraftarların, eski yöneticilerin, basının görevidir. Trabzonspor'un geçmişinden bugüne başarıların altında hep altyapıya önem verildiği dönemler vardır. Şimdi bakıyoruz 2018'de belki keşke olmasaydı dediğimiz transfer yasağıyla 5-6 tane milli oyuncu çıkardık altyapıdan. Demek ki Trabzonspor'un altyapısına önem verildiği zaman ve orayı doğru organize ettiğimiz zaman eş dost muhabbetiyle değil, gerçekten hak edenlerin oraya atanmasıyla ve başarısız olanlarla da ilişkilerin kesilmesiyle altyapı mutlaka düzene gireceği kanaatindeyim. Diğer yönden tüzük çalışmaları yapılmaktadır. <clears throat> Bu tüzük çalışmaları biliyorsunuz Spor Bakanlığı'na dernekli spor derneklerinin geçmesiyle başladı. O çalışmalar devam ediyor. Bir taslak ortada var. Bunun geliştirilerek tekrar en kısa zamanda kongresinin yapılması gerekmektedir. Ve bu kongrenin tüzük kongrenin akabinde de bütün camianın beklentisi şudur. Yöneticiler, futbolcu, hoca, çalışan keyfi olmamalı. Onlara bir yönetmeliği olmalıdır. Bir transfer yönetmeliği olmalıdır. Bir futbolcu transferinde hangi şartlar Trabzonspor'a uygundur? Onun yönetmeliği olmalıdır. Gibi gibi ihtiyaçlar hangi yönlerdeyse bu konuda da mevcut başkanımız artık Sayın Ertuğrul Doğan'dan bu konuda iyi bir çalışma yapmasını, elbette ki bu yönetim kurulunun tasarrufunda olan bir şeydir. Genel kurula gitmeyen bir şeydir. İstişarelerle bunu yapmasını bekliyoruz.
Şimdilik benim sözlerim bu kadar. Tekrar kendisine ve yönetim kuruluna başarılar diliyorum ve yine tekrar ediyorum, her türlü, her halde Trabzonspor'un menfaati olduğu yerde biz yönetimin arkasında siper oluruz. Teşekkür ederim.
Ben de birkaç bir şey söyleyeyim.
Tabii.
İlk olarak hem sizlerden hem basın mensuplarımızdan özür dileriz. Biraz hava muhalefeti sebebiyle geç kaldık. Dolayısıyla dediğimiz saatten daha geç buraya ulaştık. Sayın Divan Başkanımız dediği gibi bugüne kadar Trabzonspor'la alakalı tüm süreçlerde her zaman yanımızda oldular. Hep teşekkürlerimizi sunuyoruz bu konuda. Yaklaşık olarak 5 yıldır ben Trabzonspor'un içerisindeyim. Trabzonspor'un geldiğimiz şu durumda, daha önce de bunlar vardı ama şu durumda artık belli başlı sorunları olduğu herkesin ortasında. Yani bu konuları göz ardı edemeyiz. Trabzonspor özellikle ekonomik anlamda, bunun yanında özellikle yine altyapıdan bahsedeceğim. Ben de biraz bu konuya gireceğim. Gerçekten artık çok planlı, düzgün hareket etmesi gerekmekte. Trabzonspor'un ekonomisini yönetilebilir hale getirmek zorundayız. Ben daha önce de söyledim, şimdi de tekrarlayayım. Trabzonspor gerçekten kimsenin cebine sığmaz. Trabzonspor birilerinin sürekli olarak desteğiyle değil, kendi ayaklarının üzerinde durabilecek hale gelmesi lazım. Yani ekonomisini sürdürülebilir hale gelmesi lazım. Bunlar için de belli başlı çok ciddi planlamalar lazım. Biz yaklaşık olarak, yani bu kendi kafamda tabii daha önce oluşturduğum, düşündüğüm birçok konu vardı. Yönetimdeki arkadaşlarımızla konuştuğumuz bir sürü konu vardı ama artık planlarımız çok net olarak hazır. Yani ne yapacağımızı, nasıl yapacağımızı, bu konuda kimlerden destek isteyeceğimizi iyi biliyoruz. Çok hızlı bir şekilde bu konularda hareket edeceğiz. Yani ben bunu çok açık olarak söyleyeyim. Ana hedefimiz ekonomik olarak Trabzonspor'u sürdürülebilir hale getirmek. Tabii tüm bunları yaparken Trabzonspor camiasının belli gerçekleri var. Bunları göz ardı edemeyiz. Trabzonspor her zaman yarışın da içinde kalmak zorunda. Hani ben Trabzonspor'u biz yarışmayacağız, sadece ekonomiyi düşüneceğiz demiyorum. İşimiz çok daha zor olacak. Hem ekonomiyi düşünmek zorundayım, hem altyapıyı düşünmek zorundayım. Hem de hepimizin isteği olduğu gibi bu takımı yarıştırmak zorundayım. Çünkü ben bu şehrin sokaklarında büyüdüm. Trabzonspor şehrinin ne istediğini gayet iyi biliyorum. Aynı şeyler bizim içimizde de var. Ama bunları yapmak için çok planlı, programlı hareket etmek zorundayız. Bu da benim veya yönetimimin tek başına yapabileceği bir şey asla değil. Bu Trabzonspor camiasının tüm değerleriyle bir araya gelerek yapabileceği bir şey. Burada divandan, işte Trabzonlu iş adamlarımızdan, şehrin büyüklerimizden, değerli basın mensuplarının herkese ihtiyacımız var dönemde bizim. Ama şunun sözünü net olarak vereyim. Bu süreci çok ve çok üzerine basarak söylüyorum. Açık şekilde yöneteceğiz. Trabzonspor Kulübü ne yapıyor? Nerede ne yapıyor? Hangi projeleri geliştiriyor? Bunları düzenli olarak hem divanımızla hem sizlerle sürekli olarak paylaşacağız ve yol haritasını anlatacağız. Altyapı konusu kısaca anlatayım. Yani hani üzerinden çok daha detaylı geçeceğiz sonra ama biz yaklaşık olarak bir yıldır Double Pass firmasıyla bir çalışma yürütüyoruz. Bu firma ne yapar, kimdir, bununla alakalı sizlerle de bir toplantı gerçekleştirip hem tüm detaylarını anlatmak istiyoruz ilerleyen dönemde. Bu çalışmanın sonuna gelmiş bulunmaktayız hemen hemen. Çeşitli bölüm müdürleri vesaire planlanıyor. Ana amaç şu, ben bunu daha önce de söyledim. Trabzonspor sürekli şu oluyor. Yani Sayın Divan Başkanım çok önemli bir yere not etti. Yani 2018 transfer yasağı doğru. Bizim dönemimiz zaten. Altyapıdan gelen bir sürü oyuncu, bu da doğru. Ama ben şunun sürdürülebilir olduğunu ve doğru olduğunu inanıyorum. Yani Trabzonspor altyapısının bir planlaması olması lazım. Bu planlama bir transfer yasağına veya başka bir ekonomik konuya sebep olmadan sürekli olarak yukarıyı beslemesi lazım. Yani bu gerçekliği ve doğruluğu yaratmak durumundayız. Bunlar için ne yapılması lazım? Bunu dünyanın en önemli profesyonel firmalarıyla gerçekleştiriyoruz şu anda. Raporlamaları hazır. Biz de dediğim gibi önümüzdeki günlerde sizlerle, basın mensuplarıyla bunları tek tek paylaşacağız. Ve yol haritasını beraber belirleyeceğiz. Çünkü üzerine basarak söylüyorum, bu dönemde en önemli konu camianın bir olması. Bunu aslında kongrede söyleyecektim. Yani biz tek liste olarak giriyoruz ama tek yürek çıkmak zorundayız. Tek yürek çıkarsak bu işlerin üzerinin tamamından biz geliriz. Şimdilik diyeceğim bunlar. Kongre tüm Trabzonspor camiasının hayırlısı olsun. İnşallah Allah bizi utandırmayacak, sizlere mahcup olmayacağız.
Sayın Başkan'a duygularından, düşüncelerinden dolayı ve açık fikirle projelerini, ana hatlarını söylemesinden dolayı teşekkür ederim. Arkadaşlar, başkanın programı yoğun. Soru varsa tekrara girmemek kaydıyla alalım. <clears throat> Yok galiba. Teşekkür efendim. Buyurun.
Buyurunuz.
Sayın Başkanım, özellikle bu kısa süre içerisinde Denetleme Kurulu da açıkladığı için Mart ayı içerisinde yapılması gereken ciddi bir ödeme ve sezon sonuna kadar yapılması gereken ciddi bir ödeme planı var.
Evet.
Bununla ilgili kısa vadeli projeleriniz nelerdir?
Şimdi bir projenin, tabii bu anlamda, bu rakamlarda bir projenin bu kadar kısa zamanda gerçekleşmesi çok zor. Dolayısıyla bu süreci biz daha farklı desteklerle, yani kendi içimizde değerlendirip planlayıp açacağız. Ama bu paralar nasıl kazanılacak, nereden kazanılacak, nereden yerine koyulacak, bunlarla alakalı çok ciddi çalışmalarımız var. Parça parça, dönem dönem biz Trabzonspor yönetim olarak ne yapıyoruz, hangi proje üzerinde çalışıyoruz, çok açık olarak herkesi bilgilendireceğiz.
Evet. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Ayağınıza sağlık. Fotoğraf bir bütün şeylerdeki <coughs> tamam. Tamam. Şunları bir alalım buradan. Başkanım bir toplu fotoğraf alacağız. Alın şunları arkadaşlar. Bütün yönetici arkadaşları böyle alalım. Başka şey. Başkanım siz böyle gelin, onlar hallederler. Çiçeği bize mi?
Çiçek Alaeddin'e.
Oraya koy. Coşkun gelsene. Hepiniz yönetici arkadaşlar. Ha, çıkıyor mu? Tamam. Otursanız daha iyi değil mi? Evet, teşekkür ettim. Tekrar hayırlı olsun başkanım.
Pazar günü
Sizin yoğunsunuz.
Müdürüm gelecek herhalde. Beraber konuşacağız. Tamam abi. Tamam abi.